Spike'a hücum.
Uzun süredir oynamıyorum.
Kendini ne hale getirmiş.
Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar.
Taklit.
Bomba falan attım lan, baksanıza sanki. Bıçağım bıçağı var. Tipe bak tipe. Şimdi abi bunu böyle atarsak ne oluyor?
Baskılıyorum.
Baskıladı mı şimdi?
Parçala.
Bomba dostum yolda.
Parla.
Şimdi abi bir flash daha atsak ne olur?
Flash bombası.
Oy!
İndirildi.
Abi long'da lanmış.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kanki bir dur da geri zekalı.
Bir düşman kaldı. Biraz
Ne oluyor oğlum orada ya?
Bir dakika.
Oy. Se severiz abi.
Tekrar kurulum yapmalıyım.
Yatmayı severiz abi. Pompalıyla iyi atılır. Şimdi abi bu bıçağı atarsak ne oluyor?
Kısıtlanıyor.
Kısıtlanıyor dedi abi.
Baskılandı.
Baskılanmış abi.
Flash bombası. Parla. Ortadan kalktı.
Görüşürüz.
Aldık abi.
Parçala.
Parçala abi.
Bir düşman kaldı.
Vandal almış gelmiş o da.
Yazık oldu.
Vandal almış gelmiş o da.
Bu yarının son turu.
Oo, Phantom.
Amacımı yerine getireceğim.
Yine severiz abi. Bu güzelmiş bu çağır bu arada. Arkadaşlar. Flash'ı çok iyi ya.
Bıçak atıldı.
Bak şuradan.
Parla.
Bir kere olduk lan.
Çekilin yolumdan.
Şimdi arkadaşlar.
Bomba atıldı.
Geliyorum.
Geliyor.
Flash bombası.
Kaçın bence.
Bir düşman kaldı.
Kimse kaçamaz.
Hepsi bana bakarken vurdu lan adam. Ha, burada şey mi var?
Baskılıyorum. Düşman baskılandı.
Haha!
Senden birkaç nesil ileriyim.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Oo. Klasik mi geldi abi? Çok güzel. Onunla oynarız. O da iyi. Olumlu. Oğlum bizim takım G G anasını satayım. Pinklere bak.
Kısıtlanıyor. Parla.
Bu adam yok mu?
Hedef indirildi.
Vurun abi onlara. Vurun abi onlara. Vurun gelsin.
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı.
Nerede abi? Oynadık mı?
Saldıranlar kazandı.
Oynadık mı gençler?
Dinlenmeye gerek yok. Yeni göreve hazırım.
Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bu arada beş altı dakika olmadı ama biraz da şeyde deneyelim ya. Alıştırma. Açık poligon, poligona gir. altı yedi dakika olsun video. Çaktırmayın. K O. Ne yapacağım?
Bıçak atıldı. Kısıtlanıyor. Bıçak atıldı.
Abi bu, bu bıçağı atınca daha çok mu hasar veriyor?
Baskılıyorum. Baskılıyorum.
Ha, bu bıçağı atıp atıp patlatın değil mi?
Kısıtlanıyor. Baskılıyorum.
Şöyle.
Bıçak atıldı.
Ha ya.
Bomba.
Ne kadar hasar veriyor? Hmm.
Kimse kaçamaz.
Bu da güzelmiş. Reyna'nın ultisi gibi.
Kimse kaçamaz.
Güzelmiş ya ulti falan. Böyle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bye bye.